Size hediyem var.
Kedi mi? Aa, çok tatlı.
Sevdin mi?
Çok sevdim.
Hadi içeri gidelim bakalım. Dur düşürürsün. Dur kapıyı kapat.
Çok tatlı.
Kapat kapıyı. Bu ne? Çok istiyordu.
Çok tatlı. Çok tatlı.
Hadi içeri gidelim bakalım.
Hmm.
Çıkaralım çantasından.
Ben çıkartacağım.
Tamam hadi siz çıkarın.
Çıkart. Çok güzel olacak.
Aha.
Kedi kaçıyor.
Alışması lazım biraz.
Ya.
Tamam mı?
Tamam.
Alışınca yanınıza gelir.
Tamam.
YouTube'a video çekiyorum Zeynep. Peki kediye alışveriş yapmaya gidelim mi?
Evet.
Evet.
Peki Pet Shop'a mı gidelim? A V M'ye mi?
Gidelim. Böyle.
A V M.
Hangisine gidelim?
A V M.
A V M.
Tamam. Hadi A V M'de görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben ee, A V M geldik.
Bugün kedimiz için A V M'ye geldik.
Devam edin. Sağa dönün burada.
Baba şu pipetlerden alabilir miyiz?
Ama onlardan var evde.
Yok.
Tamam.
Ay.
Dur yardım edeyim. Hadi buraya dönün.
Tamam.
Aa burası. Bak burası.
Ben şuradan yapıştırıcılar alayım.
Hayır Zeynep bak burası.
Ha. Kedi. Ha, ha bak şu. Çok güzel, evet.
Ha.
Tamam. Bekle bunu. Ah. Çok güzel.
Tamam, başka ne alacaksınız?
Bakayım. Şu kedi maması olur mu?
Çanta.
Şampuan varmış. Gördün mü?
Şampuan hangisi? Ha bu mu?
Hayır.
Bundan biz almıştık zaten. Yukarıda.
Dur onu ben alayım.
Hmm. Şu kedi şurada. Şu köpek kedi orada.
O ne?
Şurada. Onun yanındaki.
Bu mu?
Hı hı. Onlar olur.
Evet, al.
Ver.
Al sen de tut biraz.
Aa, bunu da tut.
Tamam, bunu tutayım.
Hadi gidelim.
Hadi.
Peki mama?
Mama. Hmm.
Bir.
Şöyle yumuşak mama alalım. O daha küçük. Bak şundan alabiliriz.
Şundan alsam. Bir de e, tanta. Tanta.
Yatak bakım var mı kızım?
Yatak.
Evet. Kedi için.
İlk önce yumuşak mama bulalım.
Tamam bu.
Şu olur. Ya kediler için.
Hayır ama onlar iyi değil, kokuyor.
Tamam. Şu olur mu?
Hayır.
Hmm.
Annelerle şeye yatmıyoruz.
Bak bu neymiş?
O havuçlu.
Evet.
Havuç. Aa, acı biber, acı biber.
Olur. Acı biber değil bu. Havuçlu yemek kedi.
Aa, asıl.
İstemiyor mu? Bunu elimde tutayım. Hmm.
Ama burada yatak yok.
Bakayım ben. Ha burada kedi kumu da var.
Kimin kumu?
Kedi.
Evde var ama kedi kumu.
Ha.
Daha önceki sahibi vermişti.
Ha.
Hayır bu tarafta değil, bu taraftan bakacağım. Hayır burası değil. Burası devam et.
Yataklardan tam bulacağız. Yatak bulamazsak başka bir yere gideriz.
Başka bir yerden mi alalım?
Ne?
Evet. Galiba.
Ah, ah, şu maması.
O ne? Hayır o değil.
Sosis köpek. Köpek sosisi o ya. Onu bırak.
O zaman köpekler arıyor.
Aa, troll. Ben troll buldum. <laughs>
O ne?
Troll. Troll buldum yerde. Bak.
Az biraz oyuncağa bakayım.
Ben bu trolü buldum. Troll buldum ben, troll.
Troll ne kızım, onu bırak.
Bana Troller filmi var ya, ondan.
Bir de ne alıyor? Bir de ne alak?
Bakayım. Tasma alalım, tasma.
Hani tasma var mı?
Burada var. Bak bir sürü.
Hayır.
Ama onlar isimli değil ki.
Bunu alma.
Şunun cırması, cırmalı şey.
Bunu almayalım.
Kedi için. Kedi alalım.
Kedi sıfırı sıktığını alalım.
Çok güzel. Böyle kediler bunu cırıyor.
Ama bunun daha büyükleri var, onlardan alalım.
Şunu alalım şunu.
Olur.
Pet Shop'a gidip bakalım mı?
Beş baba.
Pet shop. Olur.
Onları alalım, gerisini Pet Shop'tan alalım. Olur mu?
Tamam. Ha ha.
Aha.
Bunları alalım.
Hadi gidelim o zaman.
Tamam.
Hadi.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Hadi alışverişimize devam edelim.
Evet.
Yavaş düşersin.
Şuradakiler ne? Ay.
Ee, Şu.
Ne iş?
Hayır, ondan var evde. Mama kabı alalım Buğlem.
Bu ne ya?
Mama.
Bak burada. Bir tane daha al ondan.
Yapayım.
Tamam. Şimdi ilerleyin.
Ha şunu. Bakayım. Ay. Düştü.
Ne bunlar bırak köpekler için.
Düşüp duruyor ya.
Başka ne alacağız?
Ee, ne alacağız?
Bakayım. Var mı bile?
Topal.
Hayır, ondan aldı.
Toplar. Hayır, onlardan almışız.
Aa Zeynep şuna baksana, çok tatlı değil mi?
Topal.
Evet. Evet.
Topal. Topal istiyorum.
Çok güzel.
Oh.
Onu bırak kızım, evde var.
Hayır, evde yok ki.
Var.
Yok.
Tamam, onu da al. Başka ne alacaksınız?
Başta, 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 başta.
Ee, bakayım. Aa, neymiş?
Şu, şunu alacağız.
Güzel. Bu biraz güzel.
Bunu da mı aldınız?
Hı hı.
Bak şu da güzel.
Şunu alacağız.
Bunu bırak ya, bu iyi değil.
Şunu alalım mı?
Ha.
Hayır.
Şuraya koyacağız.
Tamam. Kedi ne güzel oynardı ya.
Tamam, başka ne alacaksınız?
Başta da.
Bakayım.
Zeynep bir şey gördüm. Bakalım sen fark edecek misin? Tam karşında sağda. Sağda. Tam karşında.
Pati. Bu.
O ne?
Pati. Çorap. Bak. Patili çorap.
Kedi için mi?
Başta ne alalım?
Evet, kedi için.
Bakalım. Aa, çok güzelmiş.
Atalım.
Oha!
Tamam.
O, o kötü ya. Bak.
Aa,
Aa.
Alalım.
Zeynep bundan alalım mı?
Ben alacağım.
Hoş.
Ben alacağım.
Olur.
Ben alacağım.
Kedi fark etmiyor.
Ben alacağım.
Al. Ay çok tatlıymış.
Evet.
Çok tatlı.
Ona gerek yok.
Onu da al.
Şimdi ne eksiğimiz kaldı? Sadece mama mı?
Mama.
Evet. Mama.
Tamam, hadi gidelim mama alalım.
Hadi.
Hadi.
Neresi?
Ondan sonra da eve gidelim.
Nere?
Ee, Pet Shop'tan alalım mamayı.
Aa, buraya mı? Ne?
Ya.
Olur mu?
Hayır.
Aa, tasma almadık biz.
Takma.
Ha şu tasma.
Hayır, o iyi değil.
Hayır bak bak burada yer var. Buradan böyle açıyorsun, uzunluyor zaten. Buradan tutuyorsun, böyle gidiyor zaten kendi.
Başka ne alalım?
Başka ne alalım?
Ee,
Taç.
Zeynep bu nasıl?
ha? Güzel. Çok güzel hem de.
Taş. Taş beğendim.
Bunu alalım. Ama biz bir tane aldık ama.
Taş beğendim. Taş.
Bundan alalım. Çok güzel.
Şunu alalım.
O ne?
Ay.
Böyle tıkırsın.
Taş.
O senin için mi?
Hı?
Tamam, alabilirsin.
Sade ama sade. Ben ben güzel süslü bir tane istiyorum. Süsleri çok severim. Ay.
Sen de mi alacaksın?
Evet, ben de bir tane aldım.
Hadi al gidelim o zaman.
Bakayım.
Ee, mama anladık.
Tavşan.
Mama.
Mama almaya gideceğiz.
Tavşan kulaklı istiyorum ben.
Mama. Mama oyuncakları aldık hepsi.
Tavşan kulaklı istiyorum ben. Tavşan kulaklı istiyorum.
Tamam, sen de onu mu alıyorsun?
Evet, tavşan kulaklı. Ulan bak benimkine.
Oh, hadi edelim.
Heh. Aa, ne?
Hadi gidelim, sür.
Ne? Kötü.
Hadi Zeynep, evde görüşürüz de.
Evde görüşürüz.
Abone olun, hoşçakalın.
<laughs> Şimdi değil.
Abone olup çin. <laughs>
Şimdi kedi aldıklarımızı gösterelim bakalım hangilerini beğenecek.
Evet. Hadi bakalım.
Neler almışız?
Şunları almışız. Bak bak bak. Pis, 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 pis. Pis, pis, pis. Hayır. Bulem kedi senin sakızını alıyor.
Hı?
Kedi senin sakızını alıyor.
Almıyor ki, bak orada.
Hayır. Kedi çok sürecek. Bayılacak.
Bir de siyahlara bak.
Bak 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 bak. Piş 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 piş.
Bakalım oynuyor mu?
Pise pise, pise pise.
Baba onu tamamen aç.
<laughs> Ama korkutuyorsun beni ya.
Bab baba onu tamamen aç. Korkutuyorsun.
Aa bak geliyor. Geliyor Bulen. Bence
Ben mi?
Açalım, açalım, açalım.
çıkar at, at bakalım gelecek mi? Ona değil kızım, öyle atma. Niye onu öyle attı?
Ben at.
Hayır öyle atma.
Ben atayım.
Hayır öyle değil kızım, çıkarın topu, topu fırlatalım getirsin.
Tamam, baba açar mısın bunları?
Top, top nerede?
Ah. At bakalım Bulen getirecek mi?
Top al. Ben, ben.
At.
Nerede? Nerede o?
Koltuğun altında.
Koltuğun altında. Orada mı?
Uy. <laughs> Gidiyor, gidiyor.
Aa.
Şu an alışmadı bize bence kork.
Ha atıyor, atıyor. Eli atıyor. Eli atıyor. Hadi at bakalım kedicik. Atmadı.
Evet, şu an acıktı mı acaba?
Atmadım.
Evet galiba çıktı. Mamaya
Bir tane şunu dönelim.
iki tane kap almışız, ona dolduralım. Kedi yesin ilk önce.
Şunu aldık.
Tamam. Hadi videoyu kapatalım.
Mamasını yesin.
Baba. Baba.
Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı ve yorumlarda kedinin ismini koymayı unutmayın.
Görüşürüz. Abone olmayı. Öğren.
Görüşürüz.